Arkadaşlar biraz kamerayı tutmakta zorlanabilir. Çünkü kendi, kendi başıma kendi şeyim, kendi, kendim tutuyorum, kendim şeyler yapıyorum. Başlayacağız şimdi. Çoğu kişinin istediği telefonla insan sıkla benim istediğim. Zaten de oldu istediğimiz. Hemen şigifre. Arkadaşlar Play Store'a bakın. Eski sürüm Play Store. Gitsin oğlum Play Store. Neyse. Oğlum şu ne? Game game. Roblox yoksa çıkar mı oğlum? <laughs> Dur bir. Bak adamın dediği şey Roblox diye oyun mu var? Neyse zaten normal oyunlar çalıştırabileceği şu vardı. Şarkı oyun. Ne? Nasıl güncelleştirebilirim? Onu ileride bakabilirim belki. Arkadaşlar böyle şarkılar değişiyor bazen. Arkadaşlar sekiz gigabayt alan ne? Neye tıklayacaktık? Uygulama. Kenardan bakmak ne kadar zor. Arkadaşlar neyse oynuyor. Bilmiyorum. Zaten şu oyun eski, buna uygun. Arkadaşlar dur, Android sürümünü unuttum. Geliyor size.
Arkadaşlar oynamak başına zor demiyorum. Arkadaşlar Android altı. Arkadaşlar şu şeyle idare ederim.
Merhaba, ben Kerem Çilli. Bu videomuzda SolarEx fuarından sesleniyorum size.
Lütfen yorumlara yazar mısınız?
Yanımızda Zest Solar'ın pazarlama yöneticisi Merve Hanım bizlerle birlikte.
Bu ne?
Arkamızda bulunan Tapkan serisi altı yüz wattlık güneş panelinden bize bahsedecek. Fuarda tabii ki farklı farklı ürünler de var.
beş X nereden çıktı? Benim telefonumda beş X diye bir şey yoktu en son.
Zest standındayız ve yanımızda çok özel bir ürün var.
Ay tablette işte.
Neden özel olduğunu da Zest Solar'ın Türkiye Satış Müdürü Burak Bey bizlere anlatacak.
Neyse.
Öncelikle videomuza hoş geldiniz Burak Bey. Sizler de hoş geldiniz standımıza.
Çok saçma şeyler oluyor.
Evet, şimdi yanımızda Zest Solar'ın satış yöneticisi Candos Bey var. Hoş geldiniz videomuza. Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için. Yanımızda Zest Solar'ın pazarlama yöneticisi Merve Hanım bizlerle birlikte.
Arkadaşlar kamerayı tutmak çok zor demeliyim.
Arkamızda bulunan Tapkan serisi altı yüz wattlık güneş panelinden bize bahsedecek. Fuarda tabii ki farklı farklı ürünler de var. Merve Hanım bugün bize hangi üründen bahsedecek?
Arkadaşlar reklam çıkmış, biz de fark etmemişiz. Devam. Arkadaşlar bu kamera tabletten daha fazla X'li. Galiba kamerası daha iyi. Çünkü altı X. Ve bunda en sevdiğim bir tane özelliği var. Siz de görebilirsiniz beni. Arkadaşlar mutluluk tanıma sensörü ve işte zoom'u da var. Böyle kamera zoom'u. Arkadaşlar ben bu telefonu çok beğendim. Ve bunun markası da Western beş bin veya V bir Türk telefonu. En sevdiğim özelliği de evet Türk telefonu olması. Arkadaşlar on bir yıllık telefondur bu kendisi. En son bu çekmecede saklıyken gördüm. Yorumlara buna bir kut, kut, kutu şey nereye koyabil nereye koyabilirim bir yorumlara yazın. Ben bu telefonun telefonun şey olmasını istemiyorum. Tehlike. Arkadaşlar tek kelimeyle pro. Biz bununla çok oyun testi yapmıştık video çekmeden önce. Valla şu iki bin yirmi üç veya yirmi arası tabletim. Yani video çektiğim cihaz, cihazdan daha iyi oynatıyor.
Vallahi nasılsa.